Gördüğün bardak hangisiydi oğlum? Göster onu lavabo içine koyalım. Bu mu?
Hayır o değil o. Bismillahirrahmanirrahim.
Nerede ya? İşte bunun canım değil mi? Ay.
30 bin.
Aa, açıklanmış evet.
Ay dur dur Arap dur lan.
Oy teyze dur ben de bakacağım.
Oğlum sen anlamıyorsun bir şeyden.
Ya aynen. Yani cahil sanki.
İlk baktığım yere bakacağım.
Ama ben sabah baktım hiçbir şey yoktu.
Bismillah. Bismillah.
Anne Gri Koç 2 saat önce şey yazmış.
Bismillah.
Sonuçlar açıklanmış, nasıl geçmiş falan diye.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sonra
Şu gözlüğümü getirsene benim.
Oha.
WhatsApp'a girdim, şey yazmış. Herkes kötü geldi falan yazmış.
Naz sonuç için tıklayanız basın.
Gerçekten mi?
AYT hiç şey
Tıklama.
Naz basayım mı?
yapmamış yazmışlar.
Hadi
Dur bekle.
Bas.
ya bir bakayım lan.
Hadi bismillah yaptım net. Tıp geldi.
Naz'dan çok konuşuyor ya.
Oh.
Gözlüğün de
Şey gözlüğümü alacağım.
Oha.
Ya bir durun, ben nereye bakacağım biliyorum.
Ay hazır mısınız? <laughs> Sonuç açıklayınca yani.
Bir şuraya bakın.
Bismillah. İlk biz bakalım.
Dur ilk ben.
Abla bassana artık.
Hadi. Daha titreme.
Titreme ya, kazanırsın.
Dur çok korkuyorum anne dur.
Ya abla kazanamazsın, seneye girersin ama.
Bir saçmalama. Anne dur biraz uzaklaşsana bir şeyler.
Tamam. Ya ne diyorsun? Ben seni
Emanet ya.
Ya
Ay anne
sadece...
LGS gibi değil en azından.
herkes kötü gelmiş yazmış ya.
Ya bakalım bir şey olmaz.
Ya bak. Bak.
Korkuyorum. <laughs>
Naz bak sen yapmışsındır. Hadi ya.
Ama görmeden neyi yapıyorsunuz?
Naz hadi. Allah Allah bas. Dünyanın sonu değil ya. Bas.
Ya bunun için bekletecek mi bizi ya?
Açtı ekrana basmıyor mu?
Hadi.
Şifre mi?
Bas.
E-Devlet diye mi?
Devletten gir.
Şöyle şifresini görüntüle.
Eli titriyor Allah.
Ay.
Adam yapacağını yapmış. İmam Hatip'e göndermiş.
Ne anne söylesene.
Sıfır sıfırlandı.
E-İs'le girelim.
Hop, oh.
Biz Fırat'la gittiğimiz zaman bomboş mesela atlayabilmiştim.
Proje kimlik.
Şimdi gittiğimde atlayamıyorum inşallah.
Aday şifreniz neydi?
Bunlar iki kez atladı.
Biliyor musun abla?
Şimdi tekrar atlamak için tarafa doğru gidelim.
TC kimlik numarasına girecek ya.
Tam ilk gittiğimiz girdiğimiz yer var ya şurada merdivenlerin
Bir dakika dur. Aday şifresi neydi?
Oo bunlar yapana kadar ben yemeğe götürürüm.
ön yerler. Orada girdik. Çok güzel. Dubalara kadar gittik ya hiç derin değil.
Ya, aha.
Hep burada. Bir de kum.
Bir dakika sonuçlarım.
Bir de sonra hep kum oluyordu ya.
Ay bismillah.
Nerede sonuçlarım anne, görüyor musun
Derin değil işte şurası.
Oradan daha güzel.
sonuçlarım?
79 bindin.
Ha sonuçlarım.
Hı.
Allah'ım 100 bine gir.
Kum yosun yok ya. Vallahi yosun yok.
Güzel. İşte orada çok güzel o yüzden.
Ay 100. Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Bizim da var ya.
Hadi görüntüle aşkım.
Güzel şu anda
Görüntüle annem, görüntüle hadi.
Hadi Naz ya korkma.
Anne çok korkuyorum.
Korkma annem, hadi görüntüle.
Ya Naz niye korkuyorsun? Dünyanın sonu değil ya.
Neresi çok Neredeyiz acaba ya?
Patladı.
Açıklandı.
<laughs>
Dur lan.
Göster.
Dur bir dakika.
Bağırmayın lan bağırmayın.
Açıklandı basmadın mı?
Dur bir dakika.
Hayır.
Anne dur.
Video çeksin.
Ya dur.
Ağlayacağım şimdi.
Video çeksene mi?
Ağlıyorsun.
Evet ağlıyorum.
Ağlama bebeğim, ağlama ağlama.
Anne çok korkuyorum.
Lan bağırma.
Güzel güzel güzel, hadi bak.
Na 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 na.
Güzel hadi.
Kız bana söyle.
Anne bilmiyorum.
Kardeşine.
Ay kötü gelir diye korkuyorum.
Vallahi yok güzel, yok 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 yok. Güzel.
Bakıyor da ha.
Dur anneanne dur.
Aa güzel.
Anne.
Ağzına patlatma.
Kenara çıksana bir.
Oğlum annem zaten göremiyor kızım. Sen anneme göstersen de olur, göstermesen de olur.
Anlamıyor ki. Ay anlamaz ki.
Benim bak.
Suna orada mesela bir ara böyle giriyorduk ya abla.
Olmuş mu? Kazandın mı?
Bir ara böyle bir yüzüyordum.
52 bin gelmiş anne.
İki kulaç atmış. Ne?
Kazandın mı?
Aa, tıba hiç giremiyorsun.
Ne oldu?
52 bin gelmiş.
52 bin. Tüh.
Hani şuna az daha patates koysana ya.
Tıpa giremiyorum.
Aa, bakayım lan.
Neyse bu yanlıştır belki bir tane bak.
Ne yanlış anne ya.
Ne yanlış abi bak.
Neyse, neyse kızım, neyse yavrum, neyse, neyse.
Patates o. Bak patates koy.
El
Oğlum bir sürü patates var orada.
Ne oldu, düşük mü?
Ya.
Patates diyorsun oğlum sen laf.
Evet. Tıba giremiyor.
Tamam yeter. Abart.
Diş?
Abartma.
Ver bakacağız şimdi.
Diş tamam. Da diş tıba hiçbir şekilde giremiyor. 50 bin çünkü tıp.
Ya tamam işte ya.
Evet, çok sıfır yapmış.
Düşündüğünüz gibi gelmiş o zaman.
Yok ya, düşündüğün 20 bin düşündü.
Evet. <laughs>
Nasıl 20 bin
Düşünülen 20 bindi. Hayal edilen.
Oo, matematikten daha fazla yanlış.
Oğlum o nasıl o kadar değişebiliyor ya? Sonuçları gördün mü?
Ha size şey söyleyecektim. Biz oradan denize girdiğimiz zaman hani kum biraz yüzüp dubaların arası kumdu ya.
Matematik daha yanlış. 20.
Hani arada bir şey vardı, yosun. Hiç yosun yok.
57 bin gelmiş TYT anne.
Hiç sıfır.
Vallahi giderken
AYT ile 52 bin atmış.
Sıfır.
Temizlemişler mi ne? Hiç yosun yok. Hep kum.
Sıfır.
İşte dalga buraya doğru esiyor. Bütün yosunlar buraya geldi.
Ayçan Navi derece sohbet.
Dalga bu tarafa doğru esiyor ya.
Aa, OBP geri atmış anne.
Buraya doğru esiyor yani dalga.
Bak 51
O yüzden olabilir.
Tamam anladım, bildim, olabilir.
binmiş. 52 bin olmuş.
20 bin mi?
Ne yapmış okusana.
O 20 binmiş aslında, o BP geri atmış.
Aa Naz, ben gideceğim.
Şeyden de.
Hep Naz diyordu ki deniz sevdasının sonucunu görsün istiyorum dedi. Bak Naz. Allah'ın bir hikmeti.
Ne yazacağız şimdi bu puanı?
52 bin.
Allah'ın hikmeti mi? Adamlar o kadar uğraştı, gece gündüz çalıştı, sınavları okudu.
Ya
Allah'ın hikmeti.
Ya nereye okudu ya?
ya adamlar yapıyor, adamlar.
Bakayım bir.
Kendi adamları, kendi
Enaz sen.